Arkadaşlar bugün çok acil bir yüküm var. Çok hızlı bir şekilde İstanbul'dan Yunanistan'a yük götürmem gerekiyor. O yüzden sizlerle birlikte bulduğum en hızlı tırı süreceğiz. Tır tam olarak otuz bin beygirdi arkadaşlar. Hayal edebileceğinizden çok daha güçlü bir makine. Hadi sizlerle birlikte hızlıca yola koyalım. Çok acelemiz var. altı yüz kilometrelik bir yolumuz var. Haydi bakalım. Hayırlı yolculuklar diliyorum kendimize. Haydi bismillah. Arkadaşlar yükümüz gerçekten acil. Hemen sinyalimizi verelim. O yüzden biraz hızlı davranıyorum. Acil ulaşması gerekiyormuş. Önemli bir iş adamının ne taşıdığımı bilmiyorum fakat önemli olduğunu biliyorum. Evet. Kolay hasar görecek bir mal olduğunu söyledi. O yüzden kaza yapmamam isteniyor benden. O yüzden kaza yap. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Evet, yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadan. Hemen şu arkadaşın sağından şöyle ucuz atlattık. Evet. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam edelim. Yükümüz önemli sonuçta. Acil yük. Evet, burayı biraz yavaş dönmekte fayda var. Arkadaşlar. Yüküm acil. O yüzden hızlarda gitmek zorundayım. üç yüz kilometreyle gidiyorum. Ne yazık ki e, içerideki mallar parçalandı. Bu sebeple yeni mallar almak zorunda kaldım. Şimdi e, bu malları götüreceğiz. Bu mallar da acil olduğu söylendi. Bakalım en hızlı şekilde bunları da götürmeye çalışacağım. E, aynı yerden kalkıyorum İstanbul'dan. Pardon abi, kusura bakma. Buradan dönelim hemen hızlıca. Ee, Yani her e, tır şoförünün başına bu kazalar gelmiştir. Gelmeye devam edecektir. Önemli olan bu kazalardan ders çıkartıp daha dikkatli sürmek. Kesinlikle kusura bakmayın memur bey, acelem var. O yüzden ben bir e, sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Daha dikkatli e, bir sürüş gerçekleştireceğim. Bakalım bu sefer umarım güvenli bir yolculuk geçiririz hep beraber. Temennimiz, e, temennimiz bu yönde. Bakalım, umarım güvenli bir yolculuk geçiririz hep birlikte. Haydi bakalım, iyi yolculuklar. Hepinize iyi seyirler. Evet, burayı tekrardan yavaş dönelim. Gerçekten fazla hız, fazla hızla şeytan karışır. Hadi bakalım bismillah. Arkadaşlar iyiyiz. <coughs> Evet, şu anda çok iyi gidiyoruz. Haydi bakalım, başımıza bir iş gelmeden yolculuğumuza devam edelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar, başımıza bir iş gelmeden hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Ben bu durumlara alışığım. Daha önce çok yaşadım. Hiç sıkıntı yok. Şöyle. Ee, evet sayın izleyicilerim. Ee, kaldığımız yolculuğa kaldığımız yerden Tekirdağ'dan devam etmek zorunda kaldık. Yolumuz biraz uzadı. Aracım servise çekildi. Ee, ve mecbur e, zorunluluktan ötürü Tekirdağ'dan gitmek zorundayız. Şimdi aracımın tepe farlarını yakmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, aracım kaliteli bir araç. Çakarımı da yakacağım çünkü hızlı gitmemiz gerekiyor. Bu şekilde şekil bir aracım var. Ve yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kusura bakma abi. Allah! Hiçbir sıkıntı olmadan devam ediyoruz yolumuza. Pardon. Heh. Tamamdır. Şöyle yolumuza oturalım. Neden oturamadım? Sıkıntı var gibi. Tamamdır. Yolumuza oturduk arkadaşlar.
Arkadaşlar kontrol etmekte zorlanıyorum. Arkadaşlar çek yolumdan, çekil yolumdan, çekil. <laughs> Devam ediyoruz. Arkadaşlar yolumuza devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar hızlanmaya devam ediyoruz. Evet. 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 Arkadaşlar ucuz atlattık. Bakalım umarım şuradan çıkış vardır. Şuradan doğru çıkabilirim. Hadi bakalım. Umarım şansım yaver gider. Arkadaşlar yolumu açın. Teşekkür ediyorum hepinize. Tamamdır. Geliyorum. Evet, sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. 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 Evet değerli izleyicilerim, ne yazık ki tüm malları e, haşat ettiğim için e, ve tedbirsiz, dikkatsiz kullandığım gerekçesiyle bana daha fazla e, mal vermiyorlar. Galiba çalışma yasağı çıkarıldı bana karşı. Bu sebeple dedim e, çalışamıyorum fakat tırım hala altımda. Birazcık eğlenelim dedim. Şimdi sizlerle birlikte Dortmund, Almanya'nın Dortmund şehrinde birazcık eğlenelim, piyasa yapalım dedim. Müziğimizi de veriyorum. Ve birazcık eğlenmeye başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Uy, Porsche'nin rengiyle uyumlu Gucci. Rus kızlar seviniyor sanki Putin'in. Sizin rapler tıraş ve hepsi copy. Kimseye değeri vermeyi çederinden. E.
Manifest Arem Arman. Ow! Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes.
Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Hayat biraz hızlı gidiyor.
Durdurma beni, ritmim kalbe iyi geliyor. Bak şimdi yolumdayım, senin de umrundayım.
Dudaklarıma foku, nefesim buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım. Resmin ortasındayım. Kafası gelecek. Parti emin tek sahibi. Söndürsene o zaman. Düştüm yoluna. Bu beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim. Biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi.